Diğer soru sıkça sorulur. Sabahları ölçüldüğümde neden daha uzun çıkıyorum? Ya da sabahki boyumla akşamki boyum ya da ne zaman uyanıyorsam işte belki öğlen uyanıyorum ben. Öğlenki boyumla sabahki boyumla akşamki boyum, geceki boyum arasında fark olur mu? Varsa ne kadar ya da var niye? Var, doğru, fark olur. Sabah uyandığınızda çünkü uzun bir süre uykuda, sırt üstü ya da uykuda yattığınız için omurgalarınız alabileceğiniz en dik konuma gelir. Bu da sizin eğer ekstra egzersiz yapmıyorsanız, ekstra beslenmiyorsanız ya da büyüme planınız kapanmışsa alabileceğiniz, uzayabileceğiniz, görebileceğiniz en uzun boydur. Sabah ölçüldüğünüz boy. Gün içinde bu ağır işler yaptıkça, çok fazla masa başı iş yaptıkça, duruştan da anlıyorsunuz bakın. Masa başı işte böyle duruyorsun ya da böyle duruyorsun. Duruşunuz bozuluyor. Disklere, omurgalardaki disklere ağırlık biniyor. Dedik omurgalarımızda diskler var. Biz bunların arasını açarak uzamaya çalışıyoruz diye. Ve bu disklere ağırlık binince, omuzlara da yük binince daha dik olmayan, daha bozuk bir postüre sahip oluyorsunuz ve bu da iki santime kadar etkiler gün içinde. iki iki buçuk santime kadar da etkileyenler oluyor. Yani bir seksen ölçüyorsun mesela uyandığında, bir bakmışsın uyumaya giderken bir yetmiş sekiz, yetmiş sekiz buçuk gibi bir boy elde etmişsin.